Şimdi çok çok önemli bir bilgi vereceğim. Ve bu bilgi bedava. Şimdi aracımız hız sabitleme bu araçta çalışmıyordu. Hız sabitlemeyi açıyorsun, kapatıyorsun, çalışmıyor. Bu arabanın sargısı yapıldı, işte sağ solu bütün bir dünya yer değişti. Yine hız sabitleme çalışmıyor. Aracımız Renault Latitude. Aracın Latitude veya Fluence falan olması hiç önemli değil. Aracımız ne olursa olsun şu Renault amblemini gördüğünüz zaman hız sabitlemede var ise arabanızda ilk önce yapacağınız işlem şu. Kartı yerine takıyoruz veya kontağı açıyoruz. Hiç fark etmez. Şimdi aracımızın frenine basıp vitesi D'ye getiriyoruz. Çalıştırma tuşuna basılı tutuyoruz. Kartı çıkarın yazısını gördüğünüzde ekranda düğmeyi bırakıyoruz. Arabamızı P'ye alıyoruz. Şimdi ilk önce aracımızda klips cihazımızın bağlı olması gerekiyor. Şimdi ben de